Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir geceden sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, geceye özel, geceye güzel bir kahve yorumuyla sizlerle beraberim. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Ben tüm bakımlarımda zamansız zamana ve kolektifin en yüksek hayrına niyetleniyorum. Şu an canlı yayında olan, beni izleyen, beni dinleyen tüm gönül dostlarıma sevgiler, selamlar olsun diyerek pozitif enerjileri göndermenizi istiyorum. Şimdi sizler için harf seçeceğim. Haydi niyetler, dilekler. Sonrasında da pozitif enerjileri gönderelim. İlk harfim Fransa'nın F'si, Konya'nın K'si, Adana'nın A'sı, Hatay'ın H'si, O ya da Ö harfi, Yozgat'ın Y'si, Giresun yumuşak G, Edirne'nin E'si. Harfleri hep beraber seçtik. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Can dostlarım, bunlar birer genel bakımdır. Ama geceye özel sana güzel olması için niyetini, dileklerini, pozitif enerjilerini yollamalısın. Ve beğen, yorum, paylaş. Videoları sardırmadan izlersen bu bakım sana özel. Ama ben kendime özel bakım yaptırmak istiyorum, bireysel danışmanlık, özel danışmanlık almak istiyorum diyorsan veriyorum. Benden özel danışmanlık almak için 0538 312 18 77 bu WhatsApp numarasından bizlere ulaşabilir, asistanımdan randevu oluşturabilirsin. Bireysel danışmanlıklar için bu numaradan, WhatsApp numarasından bizlere ulaşabilirsin. 0538 312 18 77 bu numarayı kaydedelim. WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, geceye özel sana güzel olsun diyorum. Şöyle de fincan görselini göstermek istiyorum. Sen de Gördüysen başlayabiliriz. Bir kişi var, küs olduğun, dargın olduğun. Bu kişi kim olursa olsun, senin hayatında yeri ne olursa olsun bu kişiyle bir araya geleceksin. Ve kalabalık bir toplulukta bir araya gelmek zorunda kalacaksın. Aslında ikinizin de haberi olmayacak. Ortak bir yerde, ortak bir paydada buluşacaksınız. Ama ikiniz de adımı birbirinizden beklediğiniz için biraz soğuk geçecek. Soğuk bir ortam oluşacak. Ve maalesef bu durumda gene sinirli ayrılacaksın bu ortamdan. Ama sonrasında ya haber gönderecek, ya mesaj atacak, ya da dönüp arayacak can dostum. Gizem dolu, sürpriz dolu bir haberin yolda olduğunu gösteriyor telvelerim. Bu olay seni şaşırtabilir ama ben sana peşi sıra, ardı sıra gelecek büyük mutluluklar vaat ettiğini, büyük sevinçler karşıladığını hatırlatmak istiyorum. Gizem dolu dedim. Beklenmedik heyecanlar katacak hayatına. Ve ben bu sürprizin senin için oldukça güzel, güzel olduğu kadar da önemli olduğunu, özel olacağını düşünüyorum. Büyük üzüntülerin var, olumsuz düşüncelerin var ama mutluluk beni bulacak mı diyorsan ben evet diyorum. Mutluluk seni bulacak. Özellikle bir dileğin var ve bu dileğinle bana geldiysen, bu dileğinin önü kapalı. Önü kapalı ama önü kapalı olan kapıların aralanacağını ve bu kısmetin senin için ortaya çıkacağını söylüyor benim telvelerim. Bak, bu kısmet senin için çok önemli.
Bak bu kısmet geleceğin için de çok önemli. Hem sahip olmak istediğin şeye ulaşacaksın, hem de bunlarla beraber kısmet kapıların açılacak. Senin falında dileklerinin içinde olan güç, yetenek ve en güzeli de bunu sonuna kadar kullanacağını ve yakındaki kişilerin desteklerini, yardımlarını alacağını görüyorum. Sevgili fal sahibi, bak resmen iki parçaya bölünmüşsün. Sanki bir taraf iyi giderken diğer taraf hemen sıkıntıya. Sıkıntılı. Yani maalesef ki tam topladım derken diğer taraftan bozuluyorsun. Yalnız bu sıkıntıyı kafaya takan tek kişi değilsin. Sen de bir kişi daha bu sıkıntıya çok kafanızı takıyorsunuz. Yani ortak sıkıntınız, ortak probleminiz diyebilirim. Bu kadar üzme kendini. Her şeyin çözümü vardır ya, inan bana bunun çözümü de var. Bunun çözüm yolunu da kısa zaman sonra bulacaksın. Kısa zaman sonra önünü açacaksın. Senin sürükleyen bazı durumlar var. Sürükleniyorsun ve bazı sırları çözemiyorsun. Çözemediğin sırların altında eziliyorsun. Bu da seni hem aşk hem özel hem de maddi anlamda zorluklara itiyor. Fırsatları kaçırıyorsun. Ve ben senin çok ertelenmiş, maddiyatta çok gecikmiş olduğunu da net görüyorum. Artık kabuğunu kırmalısın. Kazancın kabuğunu kırmalısın. Sabırlı olmuşsun ama sabrın artık selamet. 5 sayısı önemli. 5 sayısı maddi konularda önemli bir dönüm noktası olacak diyor. Özellikle maddi konularda. En fazlası 5 ay. Sen gene ayın 5'ine, 15'ine, 25'ine, 5 gün, 5 hafta sonraya bir bak. Beşli tarihlere dikkat et. Ama en fazla 5 ay içinde maddiyatta beklediğin önemli bir dönüm noktasını yakalayacaksın.
Ben senin maddiyatla ilgili bereketini yaşayacağını, yakaladığın bereket hayatında önem arz ettiğini, bu bereketin hayatını güzelleştirdiğini görüyorum. Köklü bir işe girme, köklü bir kazanç kapısı, köklü bir olayın müjdesini veriyor benim telvelerim. Sen köklü olan, kökü sağlam olanın ne olmasını istiyorsan onu yorumlara sabitlemelisin. Bu bir köklü iş, bu bir köklü, köklü ilişki, köklü para, sağlam para olabilir. Ama uzaktan geldiği için geç gelecek, zor gelecek ama gelecek mi dediğinde gelecek can dostum. Beklentilerin var. Beklentilerin var ve bu beklentilerde ikilemde kalmışsın. Ne yapacağını, nereye gideceğini, nasıl davranacağını kestiremediğin, çözemediğin zor bir süreçten geçiyorsun. Ama derin ve anlamlı olaylar yaşanacak. Haneyle ilgili sıkıntı, bu sıkıntının da atılması için yardımcı bir haber gelecek. Ve bu gelen haber gerçekten sıkıntının dönüm noktası olacak. Sıkıntının seyrini değiştirecek can dostum. Şu an sıkıntı varsa haneden gelen haberle seyrinin değişeceğini de müjdeliyor benim telvelerim. Yani haneyle ilgili konularda düzen var. Haneyle ilgili konularda destek var. Kişilerin birbirine sıkı sıkı sarılması, aradaki küslüklerin, dargınlıkların sonlanması, bitmesi. Evet, belki bir çöküntü, bir sıkıntı yaşandı ama artık haneden gitmesi, hayatınızdan gitmesi gereken insanları netlikle yollayacaksınız can dostum. Özellikle beliren bir kapı var. Bu aile içinde yeni kapıların açılacağı önemli dönemi müjdeliyor.
Özellikle aile bireylerinden kariyerin yükselmesini, hayatında çok önemli net gelişmeleri işaret ediyor. Yani evinize huzur, yani evinizde güven artacak ve dışarıdan gelecek olası tehditleri, dışarıdan gelecek sıkıntıları hanenizden atacaksınız, uzak tutacaksınız anlamına geliyor. Ses var. Hanende ses var ama hanendeki ses huzur sesi. Huzur veren bir ses olacak. Enerji var, hayat var. Hayatına gelen canlılık, coşku var. Hayatın akışına kendini kaptırman ve o şekilde hayatını devam ettirmen ama ilerideki farkın daha da farkındalık olacağını görüyorum. İsminin soy isminin içinde Konya'nın K'si olan, bakın burada da çıkmıştı. Konya'nın K'si olan bir kişiden aldığın sıkıntı varsa, yük varsa, isminde soy isminde K olan kişiden aldığın sıkıntı ve yük, bu yüklerden, bu sıkıntılardan kurtulacaksın. Sırtından bu yükleri tek tek indirme vakti gelmiş. Hatta geç bile kalmışsın diyebilirim. Ama önüne çıkan zorluklara, karşına çıkan tüm sıkıntılara artık kurtulma, çare bulma, bu güce sahip olma zamanı gelmiş. Ne yaşadıysan yaşadın. Artık tüm yaşadıkların geçmişte kalacak. Kısa süre içinde rahatlayacaksın. Müjdeli bir haberin var. Müjdeyi getiren kişinin senden bir beklentisi var. Gelecek haber müjdeli ama müjdeyi veren kişinin senden beklentisi. Zaten beklentisi için geldiğini söyleyebilirim. Onu da eli boş göndermemeye çalış derim.
Gelecekle ilgili yapmış olduğun planlar yerine gelecek. Belki sen gelmeyeceğini düşünüyorsun ama gelecek. Hemen olmayacak planlar ama inatçı davranırsan, inat edersen gelecek. Hepsi zamanı geldiğinde gerçekleşecek. Önümüzdeki dönemde, senin önündeki bu dönem önemli dönem. Hem bolluk var, hem huzur var, hem de mutluluk var. Hepsi de seninle olacak. Bir kişiyi karşına alıyorsun. Sanki o kişiye bir şeyler anlatıyorsun. Aslında yeni bir konu değil. Sanki bu konu daha önce konuşulmuş bir konu. Ama sen ne söylediysen, ne anlattıysan bir türlü anlamamış karşı taraf. İşte tekrar konuşman gerekiyor. Tekrar tekrar bu konuyu gündeme getirmen gerekiyor. Bıktım, usandım, yoruldum, daraldım deme. Deme. Çünkü anlatamazsan ya da o anlamazsa ileride bu konu canını sıkabilir. Güzel bir anahtarım var. Gelecek anahtar ev, araba, bir dükkan anahtarı olabilir. Veren kişi bir erkek ve senin bu konuda tedirginliğinde çıkmış. Sanki alamayacak, satamayacak ya da sahip olamayacak gibi bir tedirginlik bu. Ama emin ol ki olacak. Bu konuyla ilgili tedirgin davranmadıkça, anahtarı sahip olmak için olayın üstüne üstüne gittikçe olacak. Belki çok şaşırabilirsin ama olacak mı soruna cevap olacak can dostum. Yeter ki sen bu süreçte inancını kaybetme. Yeter ki sen bu süreçte yapman gerekeni yap. Bitirmen gerekeni bitir. Sonlandırman gerekeni sonlandır. Ama olacak mı? Olacak. Niyetinde ev, araba, dükkan hangisi varsa onu sabitlemelisin. Kadersel olarak Birliktelik zamanı. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevdiğin ya da niyet ettiğin kişiyle hayallerin varsa, hayal kuruyorsan hayallerin gerçekleşecek. Yeter ki korkularını sök at. Yeter ki tedirginliklerini sil at. Ama bu konuda bir seçim yapman gerekiyorsa asla bu seçimi geciktirme can dostum. Bak artık bir şeyleri fark etmelisin. Artık kendini fark etmelisin. Sessizliğini, sessizce iç dünyanı ve kalbine doğru bir yolculuk yapmalısın. Keşfettiğin her şey hayalde kalmayacak. Korkuların da tedirginliklerin de bitecek. İnşallah yaptığın seçim de doğru olacak. İnşallah manevi inancın yükselecek. Ve benim bakımımda sevinç var, mutluluk var, keyifli bir dönem var can dostum. Yeter ki sen kalbine doğru yolculuk var. Aklına takılı konular var. Koskocaman bir soru işaretin çıkmış. Öğrenmek istediğin, merak ettiğin şeyler varsa birilerinden destek değil de kendin araştırmaya gayret göster. Ama araştırdığın zaman karanlıklarına güneş doğacak. Araştırdığın zaman düşüncelerin netleşecek. Eşitleneceksin, denkleşeceksin. Ama bil ki bir hakikat gizleniyor. Bil ki bazı şeyler senden saklanıyor. Doğrusu olduğu gibi anlatılmıyor can dostum. Ama bilinmeyen her şey açığa çıkacak. Çünkü bakımda yüzleşme var, hesaplaşma var. Gerçekler konuşulacak. Çünkü gerçekler ortaya çıkacak diyor benim telvelerim. Kiminle anlaşmazlık yaşıyorsan, kiminle fikir ayrıcalığı yaşıyorsan, tartışma, çekişme, uyumsuzluk yaşıyorsan, bil ki sadece sizden değil, çevrenin olumsuz enerjilerinden kaynaklanıyor. Yeter ki sağlam durun. Yeter ki birbirinize inanın. Yeter ki kararlı olun. Yeter ki emin olun. Güçlü, istikrarlı yaklaştığınızda birbirinize Emin olun, arzuladığınız isteklerinize ulaşacaksınız. Çünkü benim telvelerimde geceye özel aşk var, tutku var. Benim telvelerimde iki kişinin birbirine olan sevgisi, bağımlılığı var. İkiniz de birbirinize hazinesiniz. İkiniz de birbirinize zenginliksiniz. Ve ben aranızda yaşanacak romantik anları görüyorum. Aranızda yaşanacak duygusal paylaşımları görüyorum. İki kişinin karşılıklı yoğun aşkı ve tutku ve duygularıyla hareket ettiği bir süreç görüyorum. Tek yapman gereken aldım, kabul ettim demek. Aldım, kabul ettim dediğin tüm güzellikler seninle olsun. Hayırlı gecelerin, huzurlu gecelerin olsun. Emeğime, kanalıma saygı gösteren, videomda, yorumumda buraya kadar gelen tüm gönül dostlarıma hediyem olsun. Beğen, yorum, paylaşım butonunu kullanan tüm dostlarıma da kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Yeniden hayırlı gecelerin, huzurlu gecelerin olsun. Tekrardan buluşana kadar. Yarın sabah 9.30'da yayındayız. Takipte kalınız, hoşça kalınız.